İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba, nasılsınız? Eğitim dünyası için heyecanlı günler geçiriyoruz. Çünkü üniversite adayları tercih kılavuzunun yayınlanmasını bekliyor. 20 Temmuz'da sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. Biz de bu heyecanın her adımında olduğu gibi yanınızda olmaya gayret edeceğiz efendim. Önümüzdeki hafta Salı günü itibariyle Habertürk ekranlarında her gün buluşmaya devam edeceğiz. Ve bu heyecanınızı paylaşacağız. Bir yandan lise tercihleri devam ediyor. Neydi? 20 Temmuz'a kadar kayıtlar devam edecekti. Dolayısıyla bu heyecanlı günlerde bir araya geldik. Şimdi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gelen konuklardan siz de takip ediyorsunuz. Hep şu soru soruluyor. İşte artık eğitimin geleceğinde başka bir şeyler olacak. Ne olacak? Nereye evrilecek eğitim? Nereye gidiyor? Peki kim nasıl pozisyon almalı? Nelere dikkat etmeli? Bunları konuşacağız bugün. Buyurunuz efendim. Yolun Başındayken başlıyor.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Eğitim girişimcisi Ümit Kalko bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi sizi görmüşken aklıma özel okullarla ilgili çokça soru geliyor ama onu biraz erteleyeceğim. Çünkü açılışta da bahsettiğim gibi eğitim ve gelecek başlığı çok konuşuyoruz.
Hı hı.
Bize konuk gelen herkes şöyle başlıyor söze. Artık böyle devam edemeyiz diyor. Pandemi de bazı şeyleri hızlandırdı ama pandemiden biraz önce demeye başladıkları, işte öğretmenin rolü değişti, artık çocuklar pasif değil daha aktif olmalı. Bunları böyle sıkça duymaya başlamıştık. Pandemiden sonra hızlandı bu söylemleri daha fazla duymaya başladık.
Hı hı, hı hı.
Şimdi siz de konuşmalarınızda hep diyorsunuz ki sürdürülebilir eğitim, nitelikli eğitim. Bununla neyi kastediyorsunuz?
Tabii az önce bahsettiğiniz gibi öncelikle eğitimin sürdürülebilirliği ile alakalı, aslında hayatın devamlılığı ile alakalı bir kavram bu. Hayat devam eden bir süreç. Hayatın devam eden bir süreç olduğunu kabul ediyorsak eğer, hayattaki değişimlerle eğitimdeki gereklilikleri daima bir araya getirmeye zorunluluğumuz var. Dolayısıyla da bu sürdürülebilirlik kavramıyla da bunu desteklememiz, perçinlememiz gerekiyor. Hayattan çok bağımsız bir kavram olarak eğitimi görmememiz lazım. Ama ne yazık ki uzun yıllardır hayatta birçok şey o kadar çok sık değişirken eğitimde değişen çok az şeyin olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Belki eğitimde son 10 yılda bir takım şeylerin yavaş yavaş değişmeye başladığını, onda da daha çok eğitim teknolojilerinin yavaş yavaş devreye girdiğini, önce akıllı tahtalarla, daha sonra dijital bazı platformlarla desteklenen bir süreçlerin olduğunu görebiliyoruz. Ama bunların yeteceğini sanmıyoruz. Şöyle bakalım. Son 100 yılda eğitimde sınıf düzeni dahil, öğretmenin anlatım şekli dahil değişen ne var?
Yani 100 yıl önceki kara tahtalı siyah beyaz fotoğraflara baktığımızdaki konseptlerle şu anki 10 yıl önceki konseptleri birebir aynı görebiliyoruz. O zaman bizim bir şeyleri değiştirmemiz lazım, sürdürülebilir kılabilmemiz için.
Evet.
Öbür türlü eski usulle devam etmek yeni oluşan hayat koşullarında sürdürülebilir olmuyor. Burada neler olacak? Açıkçası öncelikle artık gelecekteki eğitim dediğimiz bugünü de dahil ederek konuşuyorum.
Tamam.
Zamandan ve mekandan bağımsız bir hale gelmiş oldu.
Hı.
Bunu tetikleyen şey de tabii ki pandemi oldu.
Evet, hızlandırdı bu süreçleri.
Pandemi de bazen aslında pandemiyi ben biraz şöyle yorumluyorum. Bizim sektörü, eğitim sektörünün geleceğe dair değişimlere girebilmesi için belki de böyle bir zorunluluk gerekiyordu.
Hı hı.
Çünkü icatlar genelde ihtiyaçlardan ya da zorunluluklardan ortaya çıkıyor. Bizim uzun yıllardır özel okul sektöründe olsun, kamuda da Fatih projesi vardı biliyorsunuz.
Tabii.
Akıllı tahtalar, tabletler bunlar dağıtıldı ama bir türlü uygulanamadı.
Biraz da araçlar üzerine yoğunlaşılmıştı. Halbuki hani asıl olan bunu nasıl uyguladığınızdı, içerikti.
Evet. Belki öyleydi, belki öyleydi ama belki de hiç bu kadar çok fazla ihtiyacımız olmamıştı bu dönüşüme.
Şimdi onlar devreye girdi. Evet, evet, evet.
Pandemiye kadar akıllı tahtayla tablet arasındaki etkileşim bile sağlayan birçok mekanizmayı çoğu kişi kullanmıyor iken pandeminin başladığı gün belki de bilgisayar okuryazarlığı olmayan öğretmenlerimiz bile aynı gün bir takım dijital platformlar aracılığıyla tahta karşısında, ekran karşısında tahta oluşturup hatta yemek masasını ters çevirip onu tahta yaparak kamera karşısından çevrim içi dersler vermeye başladı.
Hı. Adapte olmak durumunda kaldı. Şu olmadı mı? Hani hep okula çocuklarımız başlarken çocuğun okula uyum süreci deriz. Tam tersi okullar çocuklara uyum sağlamaya başladı.
Evet.
Çünkü hani onlar zaten değiştirmek zorunda bıraktı.
Doğru. Burada aslında bu değişime hazır olan öğrencilerdi.
Aynen.
Hazır olmayan öğretmenler ve okullardı belki de.
Hı hı hı.
Ya da belki öğretmenler ve okulların da bir kısmı hazırdı ama ortam bir türlü buna müsait değildi. Pandemiyle beraber bu süreç hızlandı. Dolayısıyla öğrenmenin zamandan ve mekandan bağımsız hale gelmesi. Bunu tamamıyla okulun ya da sınıfın koşullarının dışına taşımaktan bahsetmiyorum.
Evet.
Hibrit bir modelden bahsediyorum. Göreceksiniz yakın bir zaman içerisinde üniversitelerden başlayarak, bize de sirayet edecektir bu. Üniversitelerden başlayarak tam 5 gün üniversitede eğitim bitecek.
Hı hı.
2-3 günü üniversitede, 2-3 günü çevrim içi olarak hibrit modelli bir kurguya kesinlikle geçilmek zorunda.
Zorunda. Diplomaların da önemi azalmaya başladı.
Evet, evet.
Yani hani diploma değil ki her şey, ne becerin var, ne yetkinliğin var, ne kazandın diye soruyorlar. Artık diplomanın da son kullanma tarihi var.
Evet, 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 evet. Bu birincisi. İkinci konu gelecekle alakalı. Bugünden de başlamamız gereken Artık fabrikasyon eğitim modelinden çıkmamız gerekiyor.
Hmm.
Bizim kişiye özgü eğitim modellerine geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Kişiselleştirilmiş eğitime odaklanmamız gerekiyor.
Eğitim.
Tabii burada kişiselleştirilmiş eğitim deyince bunu nasıl yapacağız dediğimiz zaman işte burada biz teknolojinin ve yapay zekanın nimetlerinden faydalanmamız gerekiyor.
Doğru.
Şimdi bakın, uzun yıllar evvel Türkiye'de kurulan bir millet mektepleri vardı. Bunların girişinde güzel bir söz yazardı. Derdi ki burada hiçbir kuşa yüzmeyi, hiçbir balığa uçmayı öğretmeyeceğiz.
Hmm. Evet, evet.
Yani herkesin kendine özgü meziyetleri var, becerileri var, yetenekleri var.
Doğru.
Herkesin ayrı öğrenme modelleri var, öğrenme türleri var. Biz dolayısıyla kişiye özgü bir öğrenme modelini oturtabilirsek çocuklarımız arasında aslında o rekabeti de azaltmış olacağız.
Evet.
Sınıfta kalma, geçme gibi kurguları da azaltmış olacağız. Dolayısıyla öğrencilerimiz üzerindeki stresi de azaltmış olacağız.
Yani ilgi çekici, deneyim yaşatacak, belki ilham veren, ufuk açıcı ortamlar yaratmaya doğru evrildi.
Kesinlikle öyle. Bu çok daha çocuklarımız için kalıcı öğrenme açısından çok daha önemli.
Tamam.
Diğer bir husus, artık ölçme değerlendirme kavramlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Artık sınav kağıdından çocuklarımıza puan veren, ölçen, değerlendiren mekanizmalardan çıkmamız gerekiyor ve projeye dayalı bir modele dönmemiz gerekiyor.
Doğru.
Çünkü iş hayatında kimsenin önüne bir kalem kağıt verip de sınav sormuyorlar, projeden bahsediyorlar.
Bir de herkes sınav kağıdında başarısını gösteremeyebilir ki siz benim yeteneğimi o bir saat içerisinde her zaman algılayamayabilirsiniz.
Gösteremeyebilir. Şimdi aslında buradan şuraya geleceğiz. Sınav başarısı mı önemli, yaşam başarısı mı önemli?
Evet.
Yaşam başarısı. O zaman yaşamda bizim önümüze kalem kağıt verip de sınav sormuyorlar. Hangi projeleri yaptığımızdan bahsediyorlar.
Gözlemliyorlar.
Gözlemliyorlar.
Evet.
O projeyi yapabilmemiz için bir ekip çalışmasına bizim uygun olup olmadığımıza bakılıyor. Çünkü biliyorsunuz 21. yüzyıl becerilerinin en önemlilerinden bir tanesi takım çalışması.
Evet.
İşte proje bazlı eğitime, proje odaklı eğitime mutlaka bizim geçmemiz elzem bir noktaya geldi.
Keşif edeceği.
Kesinlikle öyle. Keşfetmek, keşfettiği şeyleri geliştirmek.
Aynen.
Diğer bir husus, veri, bilgi, beceri. Şimdi bir şeyi bilen olmak başka bir şeydir.
Evet.
Yapabilen olmak başka bir şeydir. Şimdi birisi bir şey bilir, yapmaz.
Evet.
Ama çok güzel bilir.
Hmm.
Teoride çok iyidir.
Hmm.
Pratikte olmadığı müddetçe, yapabilen olmadığı müddetçe bilen olmasının çok bir anlamı yok.
Bir parantez açsam olur mu burada?
Buradan
Geçen gün bir konuğumuz şunu dedi. Bilmek yetmez, anlamak gerekir. Anlamak yetmez, anladığını uygulayabilmek gerekir. Hani uygulamak da yetmez, o uyguladığınız şeyle bir katkı sağlamak gerekir.
tabii ki değer yaratmak gerekir.
Yani değer yaratmak gerekir.
Tabii ki.
O yüzden de aslında öğrendikleri bilgileri birebir hayata da geçirmeleri ve katkı sağlamaları için bunlar.
Doğru. Şimdi burada da aslında bilgiye ulaşmak artık çok daha kolay.
Tabii.
Bilgiye ulaşmak eskiden çok zordu.
Bizim işte ortaokul, lise yıllarımızda bize bir proje ödevi verildiği zaman kütüphaneye gidip o kütüphaneden ilgili kitabı bulup, ilgili kitabın ilgili sayfasını bulup oradan, yani çok zor bir süreçti eskiden bazı şeyler. Şu anda artık bir tuşla birçok şeye çok çabuk ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla veri toplamak değil, artık o verileri işlemek.
Hı.
Bilgiye ulaşmak değil, artık bilgiyi nasıl kullanacağını öğrenmek. O bilgi bana nasıl yarar sağlayacak? Bunlara odaklanmak gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Peki bunları yaparken teknolojiyle bir mücadele etme, rekabet etme durumuna girecek miyiz? Bazı konularda gireceğiz. Teknolojiyle, yapay zekayla bizim yaptığımız ortak şeyler olacak.
Evet.
Ama bize özgü olup da onların yapamadığı ayrıştırılmış şeyler de olacak.
Hı hı.
Onlar için teknoloji veriyi toplayabilir ama veriyi doğru düzgün işlemek daha çok insanlara özgü bir şey.
Tabii.
Dolayısıyla gelecekte artık bilgi odaklı bir şeyden çıkmamız gerekiyor.
Hı.
Bugünden başlayarak.
Hı.
Verileri, bilgileri nasıl kullanacağımıza odaklı bir modele geçmemiz gerekiyor.
Harvard Üniversitesi'nden Profesör Fernando Reimers konuğumuz olmuştu geçtiğimiz aylarda. Eğitimde Rönesans'tan bahsederken bu söylediğiniz başlıkları vurguladı.
Hı hı.
Dünyada da bunları konuşuyoruz dedi ve şunu söyledi.
Evet, evet, evet.
Aslında bulunduğu coğrafyanın, toplumların, dünyanın kaderini değiştirmek için çocuklara biz bu ilhamı, motivasyonu vereceğiz ve yarının sorunlarını onlar değiştirecek, çözüm bulacak.
Şimdi burada bahsettiğiniz
Sürdürülebilir ilişkiler kurmaları için desteklememiz lazım.
ilhamdan bahsettiniz.
Evet.
Şimdi tam oraya gelecektim. Öğretmen ve öğrencilerin modelleri de artık önemleri de değişmeye başlayacak.
Hmm.
Yani öğretmen her zaman için eğitim, öğretim süreçlerinin en önemli unsurlarından birisi olmaya devam edecek. Yani yapay zeka olsa da, robot olsa da bunların hepsi yine var olabilir.
Yok robot öğretmenler, öğretmenlerin rolü bitiyor. Yok öyle bir şey, değil mi? Yok.
Bunlar araç olarak kullanılacak çünkü.
Aynen.
Ama öğretmenin araç olarak kullanacağı şeyler olacak. Bizim öğrenci odaklı eğitim modeline geçmemiz gerekiyor.
Katılıyorum, evet.
Onun için kişiye özgü eğitim modelini az önce vurgulamıştım. Öğretmenin buradaki rolü artık otoriter, hani oradaki otorite, orada bilgiyi veren modelinden çıkacak artık öğretmen.
Hı. Evet.
Öğretmen nereye geçecek? Öğretmen öğrenme aşkını veren, öğrenme ilhamını veren, öğrenme merakını veren ve bir şeyin nasıl öğrenileceğini öğreten. Yani balık tutmayı öğreten, öğreneceğini öğreten bir modele geçmesi gerekiyor.
Evet. Çok güzel. Eğitimin geleceğiyle ilgili aslında tüm paydaşlara ne düşüyor? Az çok baktık. Biraz eğitim kurumları tarafını özel okulculukla birlikte konuşalım istiyorum.
Hı hı hı.
Şimdi siz aynı zamanda TÖDER Yönetim Kurulu üyesi olarak yakından takip ediyorsunuz. Hem özel okulların sorunlarını, hem bu dönemde neler yaşadılar. Şimdi zorlu bir süreçten geçtiler. Kapananlar oldu pandemi dolayısıyla. Siz farklı yatırımlarda bulundunuz bu arada. Ya şimdi Özel okullara baktığımızda aileler nezdinden de düşünelim. Zor koşullar.
Hı hı.
Bir yandan sürdürebilir miyim diye bakıyor. Hadi bugün verdik bu parayı, çocuk iyi bir eğitim alsın istiyoruz ama sürdürebilir miyim? Yarını olur mu? Ne düşünüyorsunuz özel okulların şu anda yaşadığı problemlere bakınca?
Öncelikle veli gözünden bakarak yola başlamak isteriz.
Tamam.
Bizim toplumumuz eğitime gerçekten çok önem veren bir toplum. Her şeyden kesiyor ama çocuğun eğitiminden kesmemeye gayret ediyor. Onun için özel okula ya da özel dershanelere, kurslara çocuklarını gönderenlerin sayısı her geçen gün aslında artıyordu. Bunda bir sorun yok. Ki nitelikli eğitime ulaşmak için de bu aslında pozitif bir ivme kazandırdı. Ancak daha sonraki süreçte 2017-18 yılından itibaren bu dershanelerin dönüşümüyle beraber okul sayısının mevcuttaki talepten daha fazla artması, bu artışı sağlıklı kılan bir bakanlık tarafından bizlere verilen öğrenci başına teşvik uygulamasının kesilmesi ekonomik sebeplerden dolayı. Tabii ki şimdi bize düşünün, bir dershaneniz var. Diyorlar ki size dershaneden artık o iş bitti, okulculuğa geçeceksiniz. Buna geçerken de öğrenci bulmanız için size bir kolaylık sağlıyoruz devlet olarak. Zaten bir öğrencinin devletteki okula gitmesinin bir maliyeti var. Bu maliyetin daha da düşüğünü size teşvik olarak veriyoruz. Öğrenciler size gelsin, siz de öğrenci bulun. Böylelikle okullaşmamız artsın, özel okullaşma %25'lere kadar çıksın diye bir hedefle bu işler başladı. Ama daha sonraki süreçte teşvik kesildi. Teşvik kesildi, bir anda ekonomik kriz ortaya çıktı. Derken bunda boğuşurken sektör bir anda pandemi geldi. Pandemide bu sefer veliler çocuklarımızı biz okula göndermedik ki neden bu ücreti ödeyelim diye bir kurguya girdiler.
Evet.
Biz de bu sefer sektör olarak dedik ki bizim değişen bir maliyetimiz olmadı. Tam tersine eğitim teknolojilerine yaptığımız yatırımlardan dolayı maliyetlerimizde artış oldu.
Yatırım.
Dolayısıyla indirim yapamayacağımızı anlattık.
Tamam.
Burada aslında veli, okul, öğrenci, öğretmen gibi bir takım idare gibi aynı saç ayağının bileşenlerinin karşı karşıya geldiği süreçler de yaşanmış olsa da en az hasarla bu süreçten de çıktık. Tam rahata ereceğimiz bir döneme artık veli gözüyle de, okul gözüyle de, paydaşlar gözüyle de gireceğimiz bir dönemde bir anda bir enflasyonla karşılaştık. Şimdi Ocak ayında, Aralık-Ocak gibi özel okullar bir sonraki dönemin planlamalarını yapar. Norm kadrolarını oluşturur, bütçelerini oluşturur. O bütçelere göre fiyat politikalarını belirler ve öğretmenlerle bir sonraki dönem için ya da diğer çalışanlarımızla anlaşmalarımızı yaparız.
Evet.
Ocak ayından bugüne kadar %150 enflasyon değişimi oldu Türkiye'de. Gıdada %170'e yakın bir takım enflasyonlar oldu.
Evet.
Şu anda biz Ocak ayında kaydını aldığımız bir sonraki dönem için ücretlerin neredeyse iki katına mal edebiliyoruz hizmetimizi Eylül ayında.
Evet.
Belki daha da fazla olacak çünkü artışlar devam ediyor şu anda.
Böyle bir durum olunca da bizim bu sefer evet pandemide kapanan okullar oldu, belki birleşenler oldu. Pandemi akabinde açılan kurumlar da oldu ama ilk defa bu kadar ekonomik krizle baş etme durumuna geldik.
Baş ediyoruz diyorsunuz.
Ben 17 yıldır sektörde kurucuyum. 17 yıldır ilk defa bu kadar belirsiz bir süreç gördüm. 17 yıldır bu kadar ilk defa Ocak ayında aldığımız kaydın, bütçelediğimiz maliyetlerin daha Haziran'dayken bile neredeyse ikiye katlandığını ilk defa gördüm.
Zor günler, daha zor günler mi bekliyor sektörü?
Zor günler bekliyor sektörü. Onun için burada açıkçası sektör paydaşlarıma bir takım tavsiyelerim var. Öncelikle bakanlık nezdinde bizim TÖDER Başkanımız Sayın İbrahim Taşel'in de çok yoğun çalışmaları var ama şunu söylemem gerekiyor kendi adıma da. Bakanlığın teşvik mekanizmasını tekrardan sektöre geri kazandırması hiç bu kadar elzem olmamıştı.
Son bir dakikada toparlayalım o önerilerimizi.
Tekrardan teşviki getirilmesi gerekiyor. Özel okullarımızın bütçelemelerini sağlıklı kılmaları gerekiyor. Velilerimizin okulların bir kötü polis olmadığını, özel okulların çocuklara iyi bir eğitim vermek için oluşturmuş bir organizasyon olduğunu ve onların da bir paydaş olduğunu unutmadan onlara iletişimlerini kurmaları gerektiğini tekrardan hatırlatmış olmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğitim girişimcisi Ümit Kalko bizimle birlikteydi. Önemli konuları değerlendirmeye çalıştık. Eğitim ve gelecek konusuyla başladık. Özel okulların şu an içinde bulunduğu problemleri biraz tartışmaya çalıştık. Süremiz el verdiğince. Programın başında da söylediğim gibi salı günü bekliyoruz sizi. Salı günü itibariyle 14.15 saat 14.15 itibariyle haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında buluşacağız. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.